Hocam diyor biz bir haftadır rüya görüyoruz arkadaşlarla, hepimiz aynı rüyayı görüyoruz. Öyle mi? Ne görüyorsunuz? Hocam bize levh-i mahfuz, yani kader denilen şeylerin daha biz yaratılmadan önce yazıldığı tahta, levha, sayfalar gösteriliyor. Orada sizin için cehennemlik yazdığını görüyoruz diyor. Orada sizin için cehennemlik yazıyor. Bir haftadır hepimiz aynı gecede aynı rüyayı gördük. Sonra bu sabah arkadaşlar dediler ki ya bu hocadan bize fayda gelmez. Biz gidelim kendimize başka bir hoca bulalım. Dediler ve gittiler. Ama ben gidemedim hocam diyor. Ah be oğlum diyor. Siz o rüyayı bir haftadır görüyorsunuz diyor. Ben diyor 40 yıldır görüyorum. Her gece cehennemlik olduğumu 40 yıldır görüyorum. Ama söyle bakalım şimdi bana diyor. Gidecek başka bir Allah var mı? Yardım isteyecek, af dileyecek başka bir Allah var mı? Çalacak başka bir kapı var mı evladım diyor. Teslimiyeti görüyor musun? Bugün bize cehennemlik dese biri, şöyle güvenilir bir haber olsa soluğu meyhanede alırız. Nasıl olsa cehennemlikmişiz deriz. Şimdi gülüyorsun ama bir hadis-i şerif var. Okuyorum ben burada, bana gelen soru bu. Anne karnında yazılıyor cehennemlik mi cennetlik mi olduğu dedim. Adam dedi ki hocam niye biz o zaman namazla niyazla uğraşıyoruz dedi. Adam meyhaneye meraklı çünkü oraya nasıl olsa cehennemlikim. Kim söyledi sana cehennemliksin diye? Onu bilen Allah. Ben cennetlik miyim cehennemlik miyim onu bilen Allah. Ben bilmiyorum. Peki bana düşen ne? Bu hocanın dediği gibi. Var mı gidecek başka bir kapı? Var mı yardım isteyecek başka bir Allah? Var mı başka bir Allah'ın başka bir cenneti? Oraya talip olalım. Buradan paçayı kurtaramadık. Cehennemlik olacağız. Peki başka bir Allah'ın cennetine gidelim o zaman hep beraber. Var mı? Yok. Yerlerin ve göklerin, cennetin ve cehennemin tek sahibi Allah. Cehenneme de atsa o bizim Allah'ımız, cennete de koysa yine aynı Allah'ımız. Bizi cennete koydu diye sevgimiz de artmaz, cehenneme atarsa yine azalmaz. Böyle olmamız lazım. Ama tabii cennete atsın yani. Hani var ya bir dua, cuma günü ölen cennetlik, inşallah cuma günü ölürüz ama bu cuma değil. <laughs> İnşallah cuma ölürüz ama bu cuma değil. Onun gibi yani. Tamam, sevgimiz hep aynı Allah'ımıza karşı ama bizi o rahmet sahibidir, merhamet sahibidir. Cennetine alır o bizi. Onun hazinelerine diyor bir şeyler dağıtsa Allah. Şöyle diyor Resulullah Aleyhisselam, öyle hadis-i şerif olması lazım. Bir diyor iğneyi diyor denize batırıp çıkarttığınızda ne eksiltebilirseniz o kadar bile eksilmez Allah'ın hazinesinden. Sonu yok. Öyle bir Allah. Böyle bir iğneyi denize soksan denizden ne alabilirsin?
Peçeteye sürsen ıslaklık çıkmaz bile. Bir toplu iğneyi, bir yorgan iğnesini böyle sokup çıkarsan. Diyor ki Allah'ın hazinesinden o kadar bile eksiltemezsiniz. Böyle bir Allah var. Böyle bir mabudumuz var. Böyle rahmet sahibi bir Allah'ımız var. Elbet bizi affedecek. Bak bu kalabalık buraya niye geldi? Ya Rabbi seni dinlemeye geldi. Resulünü dinlemeye geldi. Bunların daha çokları şimdi kahvelerde, hatta meyhanelerde, futbol ekranı peşinde. Ama bak bunlar bu hastalık aşamasında buraya geldi. Ya Allah bırakır mı bizi cehenneme ya? Benim umudum çok fazla. Yani hayatım boyunca düşmanlık ettiğim adamlarla aynı hesaba koymaz beni Allah. Günahkarız, eksiyiz ama merhamet sahibi Allah'ın rahmetine sığınmışız hepimiz. Allah bizi sorgusuz sualsiz cennetine alsın.